Evet arkadaşlar, F T T'de son birkaç gün, iki gün içinde artık borsamız açılıyor mu? Ölüm kalım savaşına giriyor mu? Bunları göreceğiz. Borsanın elinde on dört milyar dolara yakın bir varlık var. Batırdıkları rakam sekiz milyar dolar. Bakın, açılması için bence çok olumlu bir haber. Ayrıyetten F T T'nin varlığı, ellerinde yüzde seksen beş yakın F T T var. Bunları da düşünüyorum. Ben kararın olumlu olacağını düşünüyorum. Ama bugün bir haber geldi. Bunu unutmamak lazım. Kriptoları bitirecek bir yasa tasarısı ortaya kondu. Şimdi her şey üst üste geliyor. İyi haberler, kötü haberler ama burada F T T'de kanala baktığımızda gerçekten güzel tutundu arkadaşlar. Ben dört dolarlara kadar düşürebileceklerini düşünüyordum. Olmadı. Şu an hala saat on bir buçuk ve hiçbir şey gelmedi. Şimdi görüyoruz ki birileri bir şeyi fiyatlıyor arkadaşlar. Balinalar yedi sekiz aydır yirmi dört dolardan tutuyor. F T X o kadar Solana sattı. Hiçbir şekilde bakın F T T'ye dokanmadılar. Senatodan onay çıkmadı. Ayrıyetten S E C Başkanı Grace, işte adamın ismini tam telaffuz edemiyorum. Bu insan. Bakın yıllar sonra, yani S E C'in tarihi boyunca ilk defa bir şirketi destekledi, F T X. Çünkü bunların kara para aklama yeri. Şimdi kanalı kapattıracağız böyle, niye dediysem. Bunları düşünüyorum. Ben sonucun olumlu olacağını düşünüyorum. Tabii ki de burada bakın. Bakın satın alacak şirket de önemli. Ben Elon Musk'ın bile alabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir potansiyel var. F T X'in elindeki veriler milyar dolar değil, trilyon dolar değerinde arkadaşlar. Dünyada bir veri kıtlığı var bu konularda ve F T X'in elinde Avrupa'nın kapıları var. Asya'nın kapıları var. Bunları unutmamak lazım. Amerika'nın ben F T X desteklerini düşünüyorum. Burada artık düşüneceğimiz tek şey bence F T X'in açılma kararından sonra nerede satacağımız olacak. Ben biraz uçuk kaçık konuşuyorum. elli dolar diyorum. Neden diyorum arkadaşlar? Şu an para ihtiyacım yok. Gelirim güzel, kazancım güzel. Çok güzel para döndürdük. Kanalı izleyenler biliyor. Bu yüzden düşünüyorum. Sizler tabii ki de on beş yirmi dolarda satabilirsiniz. Ama olumlu bir karar çıkarsa, erteleme olmazsa, bir de üstüne F T T tutuyoruz dediklerinde ben elli dolardan aşağı mal satmam arkadaşlar. Tabii ki de arada R falan gireriz. Onlar ayrı meseleler. Burada birkaç olayımız var. Twitter'dan kesin takip edin bizi. Bunları söylemek istiyorum. Az kaldı. Sabırlı olalım. Bakın sabırlı olalım dediklerim bir dolardan bir buçuk dolardan tutanlar için. üç buçuk dört dolardan kimseye mal aldırtmadım. Alın demedim, satın dedim. Bunu söylüyorum açık açık. Lütfen F T T'nin riskine girmeyin. Yarın ne olacağı belli değil. Bizim zarar etme şansımız yok. F T T'de, Luna'da, Kazanmadığımız yer kalmadı. Gerçekten arkadaşlar. Winjeder, G T O verdiğim her coin uçuyor. Bunlar bizi uçurdu. Daha bonku söylemiyorum. Yani kafamız rahat olsun. Ben dipten tutanların bir şekilde inancını savunması, yani inancını tazeleyin arkadaşlar. Biz daha düne kadar dört buçuk dolar seviyelerini göremiyorduk. dört buçuktaki satış baskısını kıramıyorduk. Şu an dört nokta sekiz, Bitcoin kırka düştü ve F T T'de bakın çok güzel bir alım var. Bunları görelim. Yarın ne olur bilemiyorum ama bence kazanacağız bu savaşı. İçimizi rahat tutalım. Aylarca bekledik, iki gün daha bekleriz. Hiç olmadı üç buçuk dolardan satarız. Dipten almışlar için konuşuyorum. Çıkar gideriz, başka coinlerde şansımızı deneriz. Öyle çok büyük bir zararımızın olacağını düşünmüyorum. Sonuçta biz bir dolarlardan buralara geldik. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İçinizi rahat tutun. dört buçuk beş dolardan alanlara hiçbir şey demiyorum. Çünkü ben size aldırtmadım. Aldıranlara yine arkadaşlar. Neyse, video çok uzun oldu. Sizleri seviyorum. Benim şu güzel yüzümü de izlediniz. Bugün tıraş falan oldum şöyle. Keyfim yerinde. Moral bozmaya gerek yok.